Oldu. O da yaşamı çok seviyordu. Bizim abimizdi. Kalpte bir zaten pil sorunu vardı. Ama çok umutluyduk, çok bekliyorduk değil mi Deniz abi?
Evet yani işte bugün gündüz değil mi? Sabah kaldırdılar hastaneye.
Evet.
Durumu iyi gibiydi ama herhalde zaten şeyde iki kere de kalbi durmuş geldiğinde.
Evet, geldiğinde durmuş.
Allah rahmet eylesin. Yani söyleyecek bir şey yok. Son yani işte yolun sonu mu derler? Hani sözün bittiği yer aslında. Çok keyifli günlerimiz geçti sette.
Baba diyorduk ya Rasim abi.
Evet baba, evet baba diyorduk.
Baba dedik. Baba gibiydi, abiydi. 10 yılımızı beraber. Daha önce zaten tanışıyorduk.
Ustamız yani bir ustamızı kaybettik.
Muhteşem bir adamdı. Evet.
Hepimizin başı sağ olsun.
Herkesin başı sağ olsun.
Efendim setteyken böyle rahatsızlığından belirtiler var mıydı?
Yok.
Yok, hiç yoktu ya. Çok iyiydi ya.
Hiç yoktu.
Çok iyiydi yani.
Çok şahaneydi. Mesela sete gelirdi, herkese merhaba, günaydın der, sarılır, öpüşürdük.
Tabii.
Ha, pandemide değil de ondan önce. Herhangi bir rahatsızlığı yoktu.
Yok, çok iyiydi ya.
Sadece ama kalple ilgili sorunu da herkes gibi. İşte kalp stenti vardı, bilmem neye vardı ama hepimizde var sonuçta, o da var. Ama bir pille alakalı pil.
Evet pil vardı zaten kalbinde uzun bir süredir.
Evet. Ama hiç böyle belirtili bir rahatsızlığı yoktu. Yaşamı çok seviyordu. Çok neşeli bir adamdı.
Çok. Gezmeyi çok seviyordu.
Gezmeyi çok seviyordu.
Yemek yemeyi çok seviyordu.
Ya Rasim abi.
Allah rahmet eylesin.
Allah gani gani rahmet etsin.
Evet.
Hepimiz bir gün doğduk, yaşayıp öleceğiz. Yani bu normal. Ha, bizim açımızdan normal. Nasıl yeme içme gibi, nasıl yaşam gibi, doğum gibi. Ölüm de normal. Öyle karşılamak gerekiyor. Eminim ki Rasim abi de mesela biz ölseydik o da bizim gibi böyle karşılayacaktı muhakkak. İyi şeylerle yad etmek lazım. Yani bizim geleneğimizde, Türk geleneğimizde, İslam geleneğinde ölülerin arkasından güzel şeyler söylemek lazım.
Tabii.
Onu çok seviyorduk. Sevmeye de devam edeceğiz yani. Çok teşekkür ederiz abiciğim. Hepimizin başı sağ olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Abi bak ünlü birisi geldi, görüyor musun? Şey ya, adını bilmiyorum da ünlü birisi bak şu an çekiyorum. Tamam abi.
Annenin ailesi.